Başlat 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 başlat. Max Win gelebilir. Başlat. 200x'le başladık. Harikasın. Hadi devam et. Devam et lütfen. Lütfen. Hadi yavrum arkadaşlar, düz dededeyiz. Düz dedede, düz dedede. Kaydediyor mu? Kayıttayız. Kayıtta, aynen kayıtta şu anda. Harika harika. Hadi yavrum 313. Max Win. Buna Max Win diyelim abi. Max Win diyelim buna. Max Win, Max Win. Hadi, hadi biraz daha. 563, 11 spin var. 1 milyon 200. Max Win olsun abi. Hiç Max Win almadık düzünden. Hadi. Lütfen, lütfen, lütfen. Ya amına koyayım. Nice. Nice, nice. Hadi yavrum, haydi yavrum, haydi. <laughs> Haydi. Haydi. İşte bu. Burası mı Max'ın? Yok, yemedi, yemedi. Hala yemedi. 1316x. Kazanç 5 milyon 700. Haydi oğlum, 5 milyon. Amına koyayım seni. Harikasın lan, harikasın. Aynen burası, burası, burası. Hop. Max Win. Nice. İşte bu be. İşte bu be. <laughs> Kafayı yersin. Şöyle bir bakalım. Gerçekten de kör olmamışız, düzgün görüyoruz. 8 milyon. Abi harikasın. Şöyle bir de Max'tan farmlayalım. 10 milyon yapabilirsek yapalım. Yapamazsak zaten 8 milyon aşağısına inmeyiz. Vur kaç yapacağız? Ay. Ay öldüm, benim bunu paylaşmam lazım. Benim <laughs> bunu paylaşmam lazım. Dostlar bugün hemen, bugün kaç? 07 11 2024. Ben bunu hemen bugün koyacağım abi. Bunu izliyorsanız taze taze. Taze taze, hiçbir şey yapmayacağım direkt. Ah, ay. Yemin ediyorum var ya. Baba beynim zonkluyor, beynim. Beynimin damarlarını içimde hissediyorum. Beynimin damarlarını. Yok böyle bir keyif abi. Yok böyle bir duygu. Seni seviyorum. Dede binden aldık. Dede binden aldık abi Max Win'i. Bundan hiç alamamıştık. Tutarı yükseldikten sonra. Yıllar sonra be. Yıllarımı verdim ama ya. Vallahi yıllarımı verdim oğlum ya. Bir devam edelim. 10 milyon yaparsak dümdüz 10 milyon yazmak istiyorum oraya. Hadi. Bir daha. Oh, oh, oy, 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 oy. Bir daha girdik, bir daha girdik. Harikasın ya. Oğlum.
Abi burada da bir şey yapar mı acaba? Dünya rekoru kırmak istiyorum ya. Vallahi namımız yürüsün be. Hadi dede. 140 bin lira ödedi. Gayet bu da güzel. Abi. Abi kesme buralarda lütfen. Yalvarıyorum. Mavi verir misin? Mavi de verdi. Ya vermese bile no problem. Verme, şu kasaya bakar mısın ya? Harikasın be. Harikasın be. Yıllarımı verdim ama. Yemin ediyorum yıllarımı verdim. Hakkımda hakkımızı aldık. Çok paramız yemişti dedi. Çok paramız yemişti. Çok paramız yemişti. Böyle bir ateşkes. Güzel bir ateşkes imza. Devam devam devam. Haydi. Bitsin istemiyorum hadi. İşte o uzatmaları buralara atsın abi. 8 milyon 700. Of. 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 Bir daha girmeyi planlayacağım. Hadi yavrum. Abi 6250 liraya bakın. 6250 liraya 8 milyon gelecek dese kim inanır? <laughs> Kafayı yersin ya. Ya kafayı yersin benim bir slotta. Benim bir slot oyunundan beklediğim max performans buydu ya. Şöyle bir satın alım yapalım abi, böyle ufak ufak. Fazla da aşağı inmeyelim. Sadece amacımız 10 milyon yapabilmek olsun. Zaten yeterince açık oyun. Hadi. Bitirmezsin umarım. Abi boş, yani şöyle bir şey söyleyeyim sana. Bakın şöyle bir şey. Yani duygularımı nasıl ifade edebilirim bilmiyorum. Şu an vermese, bir daha alsam vermese ve bir daha alsam vermese dahi bu oyuna kızamam. Kızamazsın. Kızamazsın, küfür edemezsin. Kötü söz söyleyemezsin. Öz dedem öz. Öz dedem. Hacı dedem. Senin torunun olmaktan gurur duyuyorum. Senin bir torunun olmaktan gurur duyuyorum.
Beynim zonkluyor. Beynim zonkluyor, çayı tutamadım abi. Bardağı tutamıyorum. Yemin ediyorum tutamıyorum. Elim ayağım titriyor şu an. Yani beni görseniz şöyle anlatmaya çalışayım kendimi, duygularımı. Abi elim ayağım titriyor. Fareyle, mouse'la bir şey satın alırken denk getirmekte zorlanıyorum. Az önce çay bardağını aldım. Hani bir yudum içtim zor bela. Hemen geri koydum abi. Geri koydum, üzerime falan dökecektim. O dereceyim. Bu normal mi bilmiyorum. Bu duygu normal mıdır bilmiyorum. Ama 160'tan da bir devam da edelim. Daha fazlasını da istiyorum. Hazır yakalamışken bu şekilde dedeyi her zaman bu şekilde yakalamak imkansız. İmkansızı başardık şu anda. İmkansızı başardık. İmkansızı başardık. Max win aldık. Efsane bir kasa. Dededen gerçekten özlediğimiz, beklenmedik bir performans. Sadece teşekkür edip minnet etmekten başka hiçbir şey diyemiyorum. Çünkü bütün zararlarımı amorti etti. Beni artıya çıkarttı şu şekilde. Abi <laughs> konuşmakta bile güçlük çekiyorum şu anda. Gerçekten şu mutluluğun tarifi yok. Bunun tarif edemem, tarif edemem. Yani bu ilaç gibi geldi bana, ilaç. Biliyorsunuz eskiden Düz Dede'den Max Win almışlığımız vardı. 2,5 milyondu. Ama tutar bu denli yükseldikten sonra kimse alamadı. Ben daha kimsenin bu oyundan Max Win aldığını görmedim. Bu da bize nasipmiş. Bana nasipmiş. Gerçekten <laughs> şu anda ananı sikeyim. Şöyle bir kendime baktım, ne gibi konuşuyorum biliyorsunuz mu? Altın Kelebek Nobel ödülü almış oyuncular, yıldızlar var ya. Şu anda onun gibi konuşurken kendimi hissettim. Diyor ya, şu an bu ödülü tutuyorum çünkü elimde diyor ya. <laughs> Ananı sikeyim. Şu anda Max Win'i aldım çünkü aldım amına koyayım, çünkü elimde. Çünkü kasamda. Harikasın dede. Fazla uzatmayalım. Bu elden sonra bir iki daha satın alım yapalım. <laughs> Nasibimizin zirvesindeyiz. Bunu alıp kaçalım hemen dümdüz. <laughs> Zaten <coughs> şu anda bunu görenler küfreder. Manyak mısın? Deli misin? Divane misin? Ne yapmaya çalışıyorsun diye. Oyunu zirvede bırakmak istiyorum. Sadece bu akşam böyle bir tebrik etmek için, mutluluğumuzu paylaşmak için bir canlı yayın açarız. Buradan. Başka da bir şey yapmayacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Yani beni epeyce bir zamanda göremeyebilirsiniz. Biliyorsunuz biz sürekli aktif bir şekilde kanaldaydık. Ama bizi bir süre <laughs> göremeyebilirsiniz. Şimdiden Allah'a emanet diyorum arkadaşlar sizlere. Kendinize iyi bakın diyorum. Lütfen ben böyle kazandığımı görüp hırsa kapılmayın. Uyarıyorum. Bu her zaman verilecek, her zaman kazanılacak bir şey değil. Ayda yılda belki de milyarda bir de bize denk geldi. Şansa kazara. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun dostlar. Allah'a emanet olun.